Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı videosu çekeceğiz. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Evet. Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır? Hayır. Her evde bulunan bir şey mi bu? Evet.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Ne oluyor lan? Ortalama bir market ya da manavdan satın alınabilecek bir şey mi bu? Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Şöyle su ile yıkanır mı? Evet. Bu şey yiyilip içebilen bir şey mi? Evet. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Evet. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Kö-
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
kötü kokan bir şey mi bu? Hayır. Giyebilir mi bu şey ya da vücuda tak... Hayır. Çiftlikte bulunabilen bir hayvan mı bu? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu? Hayır. Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi? Evet. Ağaca tırmanabilen bir canlı mı bu? Hayır. Kabuğu soyulmadan da yiyebilecek bir şey mi bu? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Yaprakları olan bir şey mi bu? Hayır. Sıvı mıdır? Hayır. Karpuz, çaydanlık, kavun.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Tekrar oynayacağız.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Sen.
Ortalama bir market ya da manavdan satın alınabilecek bir şey mi bu? Evet. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan hayır. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Bir
Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Lan bir sus. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Her evde bulunan bir şey mi bu? Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır? Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Evet.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Bu şey, evet. Bu şey bitki ya da hayvan gibi can yok. Su ile yıkanır mı? Hmm, hayır. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Hayır. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Daha çok ot ya da bitkiler ile beslenen bir canlı mı bu? Hayır. Daha çok elektrik kullandığı bir şey mi? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu? Hayır.
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Ortalama bir otomobilden daha mı büyük bu şey?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet.
Tamam itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Şimdi...
Hadi sen birazcık mutlu ol. Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Şey bir yok. Kullandıkça azalan. Evet. Arkadaşlar sesler geliyor. Misafirler vardı. Onların sesleri, özür dilerim. Neyse onların sesi duymamış olan olarak mikrofon. Neyse.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Bir insanı kolayca havaya. Evet. Her evde bulunan bir şey mi bu? Evet. Genellikle yeşil bu renkli bir şey mi bu? Hayır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
İçin kullanır.
Taşımak. Evet. Ortalama bir banyo ya da tuvalet bulunabilir mi bu şey? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu? Evet. Yüzer mi bu şey? Hayır. Giyebilir mi şey ya da vücuduna uçar mı bu şey? Hayır. Bu şey ortalama bir küçük yumurtadan daha mı küçük?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Kötü kokan bir şey mi bu?
Dur bakayım, düşüneyim.
Tatlı bir şey mi bu?
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Hadi ya varım.
Şimdi sen...
Sen, sen. Hadi hepsine evet diyeceğim. Bakalım ne olacak.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi...
Hadi bakalım. <laughs> Delireceğim biraz.
Dur bakayım.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Allah seni ya. Bu ne ya? Yine reklam. Hepsine evet diyor. Barrrr. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Bakalım. Ha, hepsini deneme ha. Ne oldu? Çilek, kiraz, erik.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hayır ya. Arkadaşlar yine soracağım bakalım bu çay bardağı ne kadar zekisin. Saat, tabak, yelek.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Tekrar oyna ezik.
Şimdi tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl...
Şimdi neyi sorsak karpuz. Bir insanı kolayca var. O zaman ya.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Esnek ya da yumuşak.
Bu şey yiyilip içebilen bir şey mi? Bu şey pil, elektrik. Hayır. Su ile yıkanır mı?
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Evet. Her evde bulunan bir şey mi bu? Evet, üzerine oturmak yok. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Bu şey ortalama bir küçük daha mı küçük?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Bu şey genellikle çift mi olur? İki tane mi vardır? Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Düğmesi var mı bu şeyin? Hayır. İnsan taşımak için kullanır mı bu şey? Bu şey?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Genellikle yazın görülür ya da kullanır.
Dur bakayım, bir düşüneyim.
Evet. Temizlik yapmak için kullanılır mı?
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum.
Ve video burada bitiyor.
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?